Çok yakın bir zamanda bir Quest iki sahibi olmamla beraber V R dünyasına adım attım. Aslında amacım genel olarak şöyle bir kullanıp sonrasında sıkılınca da satarım düşüncesiydi. Ama hiç beklediğim gibi olmadı bu durum. V R oyunları oldukça eğlenceli. Hele bazı oyunlar sadece V R'da oynanması gerek diyebilirim. Bu videoda ise oynadığım V R oyunlarına şöyle kısaca sizlere bahsedeceğim. Eğer olur da Quest iki ile alakalı birkaç sorunuz varsa aşağıya yorumlar kısmına da yazabilirsiniz. Veya farklı bir Quest iki içeriği istiyorsanız da yorumlar kısmına belirtmeniz yeterli. Videoya başlamadan önce eğer video hoşunuza giderse kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ha bir de çana tıklarsanız çok sevinirim. Herkese şimdiden iyi seyirler. Bu oyunu az çok herkes bir yerde görmüştür. V R kafelerin vazgeçilmez oyunlarından biri. Elinizde ışın kılıçlarıyla sağa sola geçip müzik eşliğinde kutuları kesiyorsunuz. Eğer müzik ve ritim oyunlarını seviyorsanız bu oyunu kesinlikle kaçırmayın derim. Skyrim'in V R oyunu sadece P C V R olarak mevcut. Bu oyunun en güzel yanlarından biri ise modladıktan sonra oyun adeta bir Skyrim simülatörüne dönmesi. Yani oyunun içerisinde adeta yer alıyorsunuz ve Skyrim dünyasında özgürce dolaşabiliyorsunuz. Gerçekten de beklediğimden daha kaliteli bir oyun olduğunu söylemem gerek. Quest iki ile tam uyumlu bir oyun değil, bunu en baştan söylemeliyim ama gerekli ayarları ve çeşitli modları yükledikten sonra Doom evrenine girerek muhteşem aksiyonlara girebiliyorsunuz. Kendisine has bir hikayesi de mevcut. Eğer Doom serisini seviyorsanız kesinlikle bir göz atın derim. V R'da oynadığım üç Star Wars oyunundan bir tanesi. Aslında kendisini normal oyun olarak oynayıp bitirmiştim zamanında ama bir de V R'da nasıl gözüküyor diye merak ettim. V R'da oynayınca kendinizi araç içerisinde görmek gerçekten de keyifli. Eğer hem V R'a hem de bu oyuna sahipseniz kesinlikle bir şans verin derim.
Well, look at you, tourist, choosing sides.
Walking Dead evreninde geçen bu oyun hem zombileriyle hem de hikaye sunumuyla oynanması oldukça eğlenceli yapımlardan biri.
Got enjoy. I'm gonna offer you an opportunity to be a hero.
Beklediğimden çok daha iyi bir oyun olmuş aslında.
Is that where you want to place your trust, New Orleans?
Tek beğenmediğim kısmı oyunun bir yerden sonra fazlasıyla tekrara bağlaması. Bunun için de bir D L C paketi çıkmış ama henüz onu deneme şansım olmadı. The Tale of Onogoro gerçekten de çok enteresan bir yapıya sahip. Size yardımcı olan küçük kızla beraber çeşitli bulmacaları çözüyor ve evrendeki paranormal yaratıklarla savaşıyorsunuz. Bu tarz oyunları seviyorsanız ve anime tarzı grafiklerden de hoşlanıyorsanız bir göz atın derim.
Spend time together. You could lend a hand building them by making loops with tiny tracks and trains taken from a bottomless chasm.
Toy Trains V R. Adı üstünde oyuncak treninizi masa üzerinde düzenleyip harekete geçiriyorsunuz. Bayağı eğlenceli bir oyun ama herkese hitap etmeyebilir.
It might sometimes prove difficult, but anything
Toplamdan üç bölümden oluşan ve her birinin birer saat oluşuyla beraber üç saatlik bir film tadında olan Vader's Immortal basit bir oynanışla bizlere güzel bir Darth Vader hikayesi anlatıyor. Bu oyunda Darth Vader eşi Padme'yi hayata döndürmek için bazı bir takım planlar geliştirmekte ve bunları uygulamakta. Bizlerse oyunda bir kargo gemisini kontrol eden isimsiz bir karakteri kontrol ediyoruz. Basit, çıtır çerezlik bir yapım. Star Wars hayranıysanız çok fazla beğeneceksiniz. Özellikle Darth Vader hayranları bu oyundan fazlasıyla hoşlanacaktır. Marvel'ın en sevilen karakterlerinden biri olan Iron Man'in V R oyunu. Baştan sona Iron Man hikayesi içerisindeyiz. Oyunda yeri geliyor uçuyor, yeri geliyor düşmanlarla savaşıyoruz. Basit kontrolleri ve eğlenceli yapısıyla oldukça güzel bir yapım olduğunu söylemem gerek. Eğer Iron Man'i gerçekten seviyorsanız bu oyun kaçırılmaması gereken oyunlardan biri.
can.
Good thing for you that I am here, then.
Assassin's Creed Nexus aslında Ubisoft'un satış başarısı anlamında zarar ettiği yapımlardan birisi.
Today, you will see a traitor to the crown, hanged by the neck until dead.
Oyunda dönemin ünlü suikastçilerini kontrol ediyor ve belirli görevleri yapıyoruz. Bence güzel bir iş ortaya çıkarmışlar ama Ubisoft para olarak zarar etmesi nedeniyle muhtemelen devam oyunu gelmeyecektir.
Crime? The penalty is death. No business getting into this kind of trouble.
Sanırım V R'daki en kapsamlı Star Wars oyunu kendisi.
There they were, standing against evil forever and caught up.
Oyun boyunca film serilerinden de yer alan hikayeye paralel bir şekilde ilerlediğimiz bir yapım.
I think your new item shell might catch your eye.
Ortalama sekiz saat civarı sürüyor ve bir Star Wars hayranının kesinlikle denemesi gereken yapımlardan biri olduğunu düşünüyorum.
Locals can be a little rough on tourists, but uh, it's a
Oyun boyunca Star Wars'ta yer alan ikonik silahların yanında ışın kılıcı ve en önemlisi hem film evreninde hem de dizi evreninde hem de animasyon evreninde geçen bazı karakterlerle bizzat karşılaşabiliyorsunuz. Ve gerçekten de oldukça eğlenceli vakitler sizleri bekliyor diyebilirim. Listemizin bu son üç oyunu gerçekten de V R'da uzun saatler keyifle oynayıp bitirdiğim yapımlar. Bunlardan ilki Resident Evil dört V R oldu. Klasik Resident Evil dört oyununu baştan aşağıya tasarlayarak yeniden V R için elden geçirmişler ve en önemlisi V R'ın tüm özelliklerinden de yararlanabilmekteyiz. Daha önce Resident Evil dördü hiç oynamadıysanız bile Resident Evil dört V R versiyonunu gerçekten ama gerçekten denemenizi tavsiye ediyorum.
細胞が震撼する。
Biohazard four. That one.
Arizona Sunshine'ın ilk oyununu çok eskiden arkadaşımın Rift S cihazında ödünç alıp oynamış ve o dönem çok fazla sevsem de bir yavanlık her zaman mevcuttu.
Hey there. Nice to meet you, little guy. Want to be friends?
Ama ikinci oyun ile beraber eksik bulduğum tüm hatalar ortadan kaldırılmış ve pürüzsüz bir oyun ortaya çıkmış.
They're trying to make a vaccine.
Artık yakın dövüşlere girebiliyor ve çevreyle daha fazla etkileşimde bulunabiliyoruz. Silah sayısı da ilk oyun oranla biraz daha arttırılmış.
I figure if we find patient zero, then the military gonna come find us.
Ayrıca en güzel yanlarından biri ise oyunda sadık bir köpeğinizin olması. Bu köpek oyun boyunca size bolca yardım ediyor ve gerçekten de aranızda bir bağ oluşturabiliyorsunuz.
You know, it's wild, buddy.
Arizona Sunshine iki benim oynadığım en başarılı V R oyunlarından biri oldu.
Every person I meet
Bu arada bu yapımcı firma önümüzdeki yıl içerisinde Metro'nun V R oyununu da bizlerle buluşturacağını belirtelim.
single person, hundreds of them. That's a whole lot of friends. And that's all because of patient zero. Dang, that's nasty.
Half-Life Alyx bir V R oyununda olması gereken her şeye öncülük etmiş bir oyun. En başta Half-Life Alyx'ten önce V R oyunları hantal kontrol şemalarına sahipken günümüzde artık her oyunda Alyx'in kontrol teması kullanılmakta. Zaten harika bir evrene ve hikayeye sahip bir oyun. Eğer halen daha V R sahibi olup oynamadıysanız Half-Life Alyx'e kesinlikle ama kesinlikle bir şans verin. Zira öncü oyunlardan biri kendisi. Videomuzun sonuna geldik. Sizlerin en sevdiği V R oyunu hangileri? Aşağıya yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.